Şimdi sevgili dostlar, insanoğlu bir yaşam sürüyor. Doğuyoruz, işte Allah'ın verdiği ömür kadar yaşıyoruz. Küresel bir dünyada yaşıyoruz ama aynı zamanda bunun ulusal özellikleri var, yerel özellikleri var. Biz bu ülkeyi kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün ve onun gösterdiği yolun yolcusu olmaktan onur duyuyoruz. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk yalnızca kendi coğrafyasına değil, dünyaya biçim vermiş insandır. Laik, demokratik bir Türkiye Cumhuriyeti'ni bütün memleketimizi işgal etmiş küresel emperyalist güçleri kovarak kurabilmiştir ve Orta Doğu'dan çok farklılaşan bir ülkeyi kurmuştur. Şimdi onun gösterdiği yol bizim için gerçekten asla hiçbir şekilde vazgeçilemez ve tartışılamaz bir yoldur. Ancak biliyoruz ki bu memleket 20 yıldır karanlık bir tünelden geçiyor. Elbette AKP'ye oy veren yurttaşlarımız da başımızın üzerindedir. Onlara söyleyeceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü yurttaş kendi kimliği içerisinde dilediği partiye oy verir. Ama bu memleketi birilerinin nereye götürmek istediklerini çok iyi bilmek zorundayız. Şimdi ben hepinize soruyorum. Türkiye'de bir Süper Kupa finali oynanacak. Galatasaray ve Fenerbahçe arasında bir maç yapılacak. Allah'ını severseniz Türkiye'de stat mı bitti arkadaşlar? Hiçbir yer bulamıyorsan gel Sakarya'da yap. Gel Sakarya'da yap hiçbir yer bulamıyorsan. Suudi Arabistan'a gidip maç yapmaya kalkıyorsun ve onlar diyorlar ki milli marşımızı çalamazsınız. Atatürk tişörtü giyerek stada giremezsiniz. Yurtta sulh, cihanda sulh pankartlarını taşıyamazsınız. Peki soruyorum. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nı o inanılmaz kararları veren adamı atayan kimdir? Türkiye'nin tek adamıdır. Recep Tayyip Erdoğan'dır. O bir Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı atıyor, o da bizi götürüyor, Suudi Arabistan'a mahkum ediyor. Ben şimdi söyleyeyim, ben Fenerbahçeliyim. Ama Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, bu memleketin onuruna sahip çıkan herkesi alnından öpüyorum. Ve o takımlara da teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, biz bugünlere nasıl geldik? Bir Cemil Kaşıkçı cinayeti oldu, hatırlıyor musunuz? Çabuk unutuyoruz. Bu memlekette, İstanbul'da Cemil Kaşıkçı'yı Suudi Arabistan'dan gelen özel cinayet timleri Büyükelçilikte öldürdüler.
Sonra kaynattılar ve erittiler. Adamın kemiğine bile kimse ulaşamadı. Onu öldürenlerin hangi saatte havaalanından geldiği, hangi saatte büyükelçiliğe girdiği, hangi saatte çıktığı belli. Aramızda hukukçular vardır. Cinayeti yabancılar işlemiş olsa bile senin ülkende o cinayet işlenmiş ise Türk Ceza Kanunu hükümlerine göre zanlılar bu memlekette yargılanırlar. Sen eğer Suudi kralının talebi üzerine o cinayet zanlılarının yargılamasını Türkiye'de yapamayıp da Suudi Arabistan'a devredersen adamlar da sana her türlü onursuzluğu layık görürler. Önce buna hayır diyecek bir gücün olacak. Önce Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarını uygulayacak gücün olacak. Sevgili arkadaşlar, bununla da yetinmedik. 12 şehidimiz geldi. Daha bir hafta olmadı. Birer gün arayla 6 ve 6 askerimizi, toplam 12 askerimizi şehit ettiler. Dedik ki gelsin Milli Savunma Bakanı bu Gazi Meclis'te bu olayı kimler yapmış, arkasında kim var? PKK yapmış ama onu taşeron olarak kullanan yabancı ülkeler var mı? Bu çocukları oralarda korumasız nasıl bıraktık? Acaba geçici üs çocuklarımızı koruyabilecek donanıma sahip miydi? Bunu araştıralım dedik. Hayır, yapmayız dediler. Gelin bildiriye imza atın dediler. Biz de dedik ki sizin arkanızda hizalanmıyoruz. Bakın biz bu işin sonuna kadar araştırılmasını talep ediyoruz. Milli Savunma Bakanı meclise gelsin, önce bize bu konuyu anlatsın, sonra biz o bildiriye imza atıp atmamaya karar verelim dedik. Baktık ki bu iş bir siyasi kumpas. Amaçları şehitlerin arkasından gözyaşı dökmek falan değil. Amaçları siyaset yapmak. Onun üzerine biz kendi bildirimizi imzaladık ve arkasından da şunu söyledik. Bir milli yas ilan edin. 12 çocuğumuzu orada şehit verdik. Milli yas ilan edin. Yapmadılar, tınmadılar bile. Peki onlar kime milli yas ilan etmişlerdi? 90 yaşında ölen Suudi Kral için 3 günlük yas ilan etmişlerdi. Hatırlıyor musunuz? Buna evet diyen, makul diyen var mı içinizde arkadaşlar? Demek ki Türkiye makuliyetini kaybetti. Demek ki Türkiye bu muamelelere kendisini muhatap edebilecek yanlışlıkları peş peşe yaptı. Biz şimdi ne diyoruz? Biz şimdi diyoruz ki Türkiye bir tek adam rejimiyle yönetilmesin. Türkiye demokrasiyle yönetilsin. Hep beraber ortak akılla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yeniden çalıştırarak hiçbirimizi birbirimizden ayırt etmeyen bir anlayış içerisinde bir arada olalım, bir arada çalışalım.
Bizim için başka siyasal partiye oy vermiş yurttaşımızı ayırmak gibi bir durum söz konusu değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin 86 milyon yurttaşını bir arada tutacak, birlikte barış içerisinde, refah içerisinde bu memleketin kurucu değerleriyle uyumlu biçimde yaşatacak bir yeni geleceği vaat ediyoruz. Yola çıkma gerekçemiz budur. Şimdi gelelim 31 Mart seçimlerine. Arkadaşlar yılın son günlerini yaşıyoruz. Yarın 31 Aralık. Yılbaşını geçtikten sonra 3 ayımız kalacak. 3 ay sonra bir yerel seçim yapacağız. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Türkiye'nin her yerinde ve elbette Pamukova'da da yapacağız. Ben şimdi birkaç şey söylemek isterim. Ece arkadaşımızla bir 15-20 gün evvel tanıştık. Pamukova Belediyesi'ne aday adayı olmak istediğini söyledi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin MYK'sından, parti meclisinden geçerek adaylığı kesinleşti. Bir kadın arkadaşımız ama yalnızca kadın olduğu için değil, Pamukova'yı çok güzel yönetebilecek niteliklere sahip bir arkadaşımız burada belediye başkan adayı. Çünkü ben biliyorum ki kendisi fen bilimleri alanında lisans, yüksek lisans yapmış, aynı zamanda siyaset bilimde okumuş bir insan. Bir genç arkadaşımız Pamukova için ilaç olacak bir arkadaşımız. Peki ben söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadın belediye başkanları başarılı bir dönemi geride bıraktılar mı? Bakın karşımızda Bilecik Belediye Başkanı oturuyor. Gerçekten Bilecik'te bir ara siyaseten bir takım sorunlar ortaya çıktı. Geldi Bilecik'i inanılmaz güzel bir geleceğe doğru yürütüyor. Kendisine huzurlarınıza teşekkür ederim. Bilecik'i geçin, azıcık Marmara'ya doğru, sola doğru gidin. Orada İzmit Belediye Başkanımızı görürsünüz. Fatma Kaplan Hürriyet, İzmit'i o kadar başarıyla yönetti ki Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı için adı geçiyor. Biraz daha ilerleyelim Trakya'ya doğru. Uzunköprü'de Özlem Hanım var, Özlem Becan. Özlem'in yeniden aday gösterilmesi konusunda tereddüt yok. Çünkü herkes Özlem Becan'ın çok başarılı olduğunu biliyor. Aşağıya doğru gidelim. Denizli'de Merkez Efendi'de Şeniz Hanım var. Şeniz Hanım'ı Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı yapabilir miyiz? Talep var diye düşünüyoruz. Daha aşağı inin, Selçuk'ta Filiz Hanım var. Harika bir dönemi geride bıraktı. Aşağıda güneyde Ceyhan'da kadın belediye başkanımız var. Orta Anadolu'yu biraz yukarıya doğru çıkarsanız Amasya'da Gümüşhacıköy'de Zehra Hanım var. Bakın bunların tamamı Geride bıraktıkları 5 yılı kentleri açısından mükemmel bir yönetimle tamamladılar. Ve huzurlarınızda hepsine teşekkür ediyorum. Şimdi ben değerli arkadaşlar, Allah ömür verir de gelirsem 5 yıl sonra Pamukova'da da 5 yılını başarıyla tamamlamış Ece Söyler'e teşekkür etmek istiyorum. Evet, yerel seçimler. Biz burada Pamukova'nın sorunlarını çözecek, Pamukova'yı hem tarım açısından hem turizm açısından hem kentleşme açısından daha iyi bir noktaya taşıyacak bir belediye başkanımızı arıyoruz. Arkadaşlar, Türkiye zor bir dönemden geçiyor. Daha dün Maltepe'de AVM'de bir arkadaşımız, ben açım, çocuklarım aç, 15 bin lira borcum var, borcumu ödeyemiyorum diyerek AVM'de bilmem kaçıncı kattan kendisini attı ve intihar etti. Sorun şu kadar açık, basittir. Türkiye daha iyisine layık mı değil mi? Türkiye bu yoksullukla yaşamaya mahkum mu değil mi? Arkadaşlar, Türkiye dünyanın 10 büyük ekonomisi arasına girecekti. Şu anda sefalet endeksine göre dünyanın en sefil 10 ekonomisinden bir tanesi. Bizle beraber kimler, kimler var biliyor musunuz? Üzülerek sayıyorum. Zimbabwe var, Suriye var, Sudan var. Bunun gibi ülkelerle beraberiz. Biz yoksulluğumuzu ve bunun kader olmadığını göstermek, bu yoksulluğu yenmek zorundayız. Dayanışmayı yerel üretimlerden itibaren tekrar hayata geçirmek zorundayız. Yerel ekonomileri canlandırmak zorundayız. Bunun için bir tek adama bağlı olmayan, Pamukova'da kendisine oy veren herkese kulaklarını ve gönlünü açacak bir belediye başkanına ihtiyacımız var. Ben gururla söylüyorum ki, büyük bir mutlulukla söylüyorum ki Sakarya İl Teşkilatımızı, parti meclisimizi kutluyorum. Çok doğru bir seçim yapmış. Ece Söyler arkadaşımız Pamukova'nın derdine ilaç olacaktır. Buna inanıyorum. Evet, sevgili dostum, arkadaşım Engin Başkanımız ifade etti. Bize bu saatten sonra düşen nedir? Bize bu saatten sonra düşen bütün teşkilatlarımız, bütün yöneticilerimiz hep beraber belirlediğimiz adayların peşine düşmektir. Onlarla beraber kapı kapı çalışmaktır. Elbette Pamukova'da da çalışacağız, Sapanca'da da çalışacağız, Sakarya'nın her yerinde, İstanbul'un her yerinde, Erzurum'un her yerinde çalışacağız. Çünkü basit bir yerel seçimle gitmiyoruz. Sadece belediye başkanı seçmiyoruz, Türkiye'nin aynı zamanda geleceğini de oynuyoruz.